Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Selim ve Yusuf su savaşı yapacak. Hadi bakayım. Selim bana bir denesene, bana geliyor mu? Gelmiyor kanka. Aa! Salak buraya geliyor. Neyse. Hadi su savaşı yapın. Uzaktan oturup sizi çekeceğim. Enes Batur çılgın budur. Lan Yusuf ne yapıyor? Yusuf evden kaçmaya çalışıyor.
Kanka delilik yapıyorum. Delilik.
Sen malsın. Şunu bir alamayacağım. Salak arkadaşlar. Burada bir tane daha salağımız var. Burada da hayvan oğlu hayvanımız var. Mal mıyım oğlum ben, hayvan oğlu hayvan mı? Ya arkadaşlar şu yaptığına bakın abi. Fener var şurada bir tane. Tamam fenerle. Hani lan? Yalan söyleme, o yılda bir kayıyor.
O kaymıyor.
O kaymıyor oğlum. Arkadaşlar bu kayıyor mu? Durun bir.
Kanka kaymış kaymış.
Anne kaymış.
Bu daha mı kayıyor?
Lan bir yürü. Dur lan ben de yaparım. Bak şimdi. Al bak, benim kayağım daha hızlı gidiyor bak. Hop dünya turu, hop dünya turu, hop dünya turu, hop dünya turu. Hop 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 yavrum. Allah Allah. Neyse video 1 dakika oldu, ben kapatıyorum. Görüşürüz.